Merhabalar, ben Bora Arslan Türk. Ee, bu videoda da köklü sayılarla ilgili bir formülü ispatlayacağız. Ee, kök içinde x artı eksi iki kök y var. M ile n öyle iki sayı ki çarpımları y, toplamları x, yani böyle iki sayı bulabiliyorsam e, ben bu ifadeyi kök m artı eksi kök n diye açabilirim. Yani artı eksinin anlamı artı ise artı olarak açıyorum, eksi ise eksi olarak açıyorum. Artıda sır önemli değil ama eksi de e, kökün için negatif olmaması için en büyük, yani m ile n farklı sayılar, m'i büyük olan olarak seçebilirim. Sonuçta bir tanesi büyük olacak. Onu da m olarak seçiyorum. Şimdi burada nasıl ispat yapacağız? M ile e, n'in toplamı x ise ben x yerine x yerine m artı n yazabilirim. Yani şurada gösterelim. X yerine m artı n yazabilirim. E, çarpımları da y ise y yerine de m çarpı n yazabilirim. O zaman ne olur? M artı n artı eksi iki kök m çarpı n büyük kök olur. Ben m'i arkadaşlar m'i kök m'in karesi olarak düşünebilirim. N'i de kök n'in karesi olarak düşünebilirim. Bu m çarpı n'i de kök içindeki ayırabilirim. Kök m çarpı kök n diye. Ne elde ederim o zaman? M artı n artı eksi iki kök m çarpı kök n. Pardon, şunu e, sileyim bir dakika. Şurayı şey yapacaktık. Kök m'in karesi artı kök n'in karesi. Dikkat ederseniz e, kök m'in karesi artı kök n'in karesi e, artı eksi bunların çarpımının iki katı var. Yani bir tam kare açılımı söz konusu. O halde buraya ben büyük kök içinde kök m, tabi artı ise artı, eksi ise eksi, kök n'in karesinin karekökü olarak düşünebilirim. Bu kare ile karekök birbirini götürecek. Zaten kök m'i ben daha büyük seçmiştim. Ee, bunu da ben kök m artı eksi kök n olarak yazabilirim ve ispatı tamamlarım.